Mevlana Adı Aşk, Mesnevi'den Seçmeler. Abdülbaki Gölpınarlı, İnkılap Kitabevi. Aşk derdine hiçbir dertteş, hiçbir dost yoktur. Aşıkın dünyada bir tek mahremi bile bulunamaz. Aşıktan daha deli kimse yoktur ama akıl onun sevdasına karşı kördür, sağırdır. Çünkü bu delilik herkesin deliliği değildir. Tıp bilgisinde aşk derdine deva yoktur. Bir doktor bu çeşit bir deliliğe uğrasa tıp defterini kanla yur. Bütün akılların hekimliği aşkın çizdiği nakışlardır. Bütün gönül alan güzellerin yüzleri aşkın yüzüne bir perdedir. Ey aşk yoluna düşen, yüzünü kendine çevir, kendi yüzüne bak, a meftun, sana meftun olan ancak sensin, başkası değil. Doğu İslam klasik edebiyatının ölümsüz eseri Mesnevi'nin Türkçe'de yapılmış en yetkin çevirisinden hazırlanan Adı Aşk, Mesnevi'den Seçmeler, aşka binlerce kapı açarak bütün ümitsizlik kuyularını kapatan büyük bir gönül insanının tüm zamanlara seslenen söz ırmağından bir demet sunuyor.